Yeterince yedim. Haydi bismillah oyuna başlıyoruz o zaman. Haydi bismillah, gelen var. Dostlar YouTube'da canlı yayındayım. Ses görüntü canlı yayın diyecektir. Buyur.
PlayStation alıyor mu abi?
Satıyorsun.
Evet.
Ee, yayında olduğumu anladın değil mi bu arada?
Evet.
Aklında bir fiyat var mı?
Var da sen müsait olunca geleyim.
Yo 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 müsaitim gel. Önce ticaret. <laughs> Gel gel. Gel gel gel. Dostlar arkadaş çok özür dilerim. Şuradan doğru. Ha. Tam tam oyuna başlayacaktık. Süper zamanlama. Okey şöyle. YouTube'da canlı yayında olduğumu anladın zaten.
Biliyorum ya.
Ee, hiç şey yapmadan.
Hatta Instagram'da da görmüştüm.
Ha canımsın.
Evet.
Aklındaki fiyat söyler misin bana?
Beş buçuk diye düşünmüştüm ama.
Beş buçuk diye düşünüyorsun. İlk sordum ben yer, yer ben miyim?
Evet. Ya ben direkt evden aldım geldim yani.
Aldığın en iyi... Ha.
Birkaç yere soracaktım.
Hı.
Arkadaşlarla çıktım buraya geldim zaten.
Ha kısmet banaymış öyle mi oluyor?
Bildiğim yer değil yani.
Peki o zaman beş buçuk kaç tane kolum var?
Tek.
Tek kolum var.
Evet.
Çıkartma. Daha zahmet, ben minimum zahmet veririm sana. Oyun var mı yanında ekstra?
Yok.
Hiç tamir gördü mü?
Yok görmedi. Daha sıfır zaten.
İlk kullanıcı sen misin?
Evet.
Kaç yıllık bir cihaz?
Yani bir yıl, bir buçuk yıl önce oldu olmadı.
Bir buçuk yıl daha yeni almışsın neredeyse.
Evet.
Sıfır aldın.
Evet. De oynayamadım ben. İş yerinden dolayı.
Çok önemli. Son soru.
Evet.
Neden satıyorsun?
İhtiyacım var.
Yapma be. Çok kötü. Üzücüm. İnşallah kredi kartı kira falan değildir.
Kredi kartı.
Kredi kartı tahmin ettim. Aa, beş buçuk. Cihaz temizdir kutusuna getirdiğine göre kesinlikle eminim temiz olduğuna.
Evet.
Beş buçuk. Bana bir teklif, ya, teklif daha yap desem yapar mısın?
Beş diyeyim.
Beş diyeceksin.
Başka diyeyim.
Bir teklif daha yaparsın. <laughs> Yok beşe hiç kaçırmam zaten. Cihaza bakayım o zaman. on sekizden büyüksün değil mi?
Evet.
Kocaman adamsın zaten. Ben profesör olarak soruyorum zaten.
Evet. <laughs>
Bu ürünlerin bir buçuk yıl önce sıfırı var mıydı piyasada ya?
Ya ben MediaMarkt'tan almıştım o zaman.
Hı.
Oradan duruyor hala yani.
Çok enteresan. Tamam. Cihazı açıyorum.
Açın açın.
Ee, ödemeyi nakit istiyorsun muhtemelen. Haliyle çünkü ödeme yapacaksın.
Sonra
Ee, şöyle olacak. Test okeyleşirse şöyle yapacağız. Ee, çıkacağız birlikte. A T M'ye gideceğiz. Oradan çekeceğim. Parayı vereceğim sana. Oradan da sen tamam, orayı anlaştık mı?
Tamam.
Tamam.
Tamam, sıkıntı yok.
Oturabilirsiniz dostlar. Keyfinize bakın. Sorun yok. Oyunların, peki oyunları nasıl aldın? Yani oyun hiç almadın mı sen? Kutu oyunu almadın o zaman hiç.
Aldım da yine size satmıştım.
Bana sattım. İnşallah ucuz fiyatı almışızdır.
Evet. <laughs> Evet, kelle aldım.
Karlı almamız lazım. Yoksa kar edemeyiz. E, oyunların hepsini kutu mu aldın peki?
Yok.
Dijital içinde de yüklü mü?
İç şey olarak içindeydi, nasıl söyleyeyim? Yani kutudaydı normal. Ben yine öyle size satmıştım.
Şarj yok.
Şarjı yok.
Epeydir oynamamışsın.
Epeydir oynamıyorum yani. Çalıştım. Yani Turkcell'de çalışıyorum da bayağıdır vakit bulamıyorum.
Hmm, anladım. Zaman yok değil mi?
Zaman yok.
İş hayatı başlayınca es- eskisi gibi olmuyor değil mi her şey?
yedi yirmi dört çalışıyoruz çünkü. Tatil kavramı olmadığından.
Allah, Allah kolaylık versin. Kablon, orijinal kablon var. E şöyle karışmasın diye her şeyi buraya koyuyorum.
Sahibinden Letgo'dan satmayı denedin mi?
Ya denemedim. Nedeni şu hiç ya olmaz diye düşündüm yani. Bakalım.
Yok, satılır aslında. Çok hızlı bir şekilde satarsın.
Az tozlanmış olabilir.
Ya, toz hiç önemli değil. Cihazın bence oldukça temiz. Arkası yani zaten cihazı pek taşımamışsın. Üstü gayet normal. Öyle biraz tozlu olması normal. Cihazı gösterebilir miyim kamerada?
Evet göstereyim.
Teşekkür ederim canımsın. Yayın yaptım biliyor muydun bu arada?
Evet, Instagram'dan görüyorum.
Yayın yaptım biliyorsun. Ha, Instagram'da güzel. Instagram'da çok çok aktif değiliz. Daha çok aktif olmamız lazım. Dostlar şöyle cihaz bence oldukça temiz. H D M I e, dikkat ederseniz pek kullanılmamış. Yerinden pek yerinden pek oynatmamışsın galiba. Hep sabit mi olmuş?
Yok. Hep sabitti.
Vallahi güzel. Yani işte, şey, H D M I'de sıfır çizik.
Ben en az dört beş aydır da oynayamıyorum zaten. Hatta fazlası da var. dört beş aydan beri oynamıyorum.
Peki o zaman cihazını deniyorum. Bir sorun çıkacağını sanmıyorum. Cihaz yani zaten belli. Ee, bir sorun çık- ama dün bir cihaz aldık mesela çalışmadı. Patladı <laughs> elimizde. Onu da alırken test etmemiştik.
Bakabilirsin.
Büyük bir hata. Ben sen buradayken deniyorum. En fazla beş dakikanı alacağım.
Kalabilir.
Ondan sonra birlikte gideriz.
Tamam.
Nakit işlemini hallederim. Anlaştık mı? Tekrar cihaz almayı düşünüyor musun?
beş almayı planlıyorum da ondan yani dört beş ay sonra anca.
Turkcell'de çalışıyorsun. Turkcell cihaz satıyor ama bildiğim kadarıyla. PlayStation beş satıyor galiba.
Ya satıyor da ben baz istasyonu kısmına bakıyorum.
He, anladım. Ama yine bağlantım vardır.
Evet.
Şimdi şu kabloyu çıkartıyoruz. Ben kendi kablolarımla deneyeceğim. Güzel. Daha önce gelen cihazda bip sesini aldık. Ondan sonra puf bir daha açılmadı. Şimdi bir kere olunca ister istemez korkuyor. Diyorum eyvah gider falan diye. Aynı kablolarla senin cihazı dedim. Kablolarda demek ki sorun yokmuş. Hatırlıyorsunuz değil mi geçenlerde? Bip diye ses geldi. Ben hatta size sordum. Bip diye ses geldi mi gelmedi çünkü cihaz kapanmıştı. Bak aynı kablolarda dedik. Problem yok. Gayet normal çalışıyor. İçeride C D var mı? İçeride C D var bu arada.
C D mi?
Evet. İçeride FIFA on sekiz varmış.
Cidden bayağı bir önce oynamışımdır.
Bu direkt istersen dursun istersen alabilirim. Sorun yok.
Yani hatırası olarak kalsın.
Çok ha, hatıra olsun sana aynen. Kolum da şuydu. Kolda kol kablosu çıkmadı galiba içinden. Sağda solda olabilir mi?
Yok, şarjonun bozulmuştu. Kablosu yani daha.
Ha, kablosu bozulmuştu. Anladım. Eyvah.
İşte şarja gidemiyorum.
Tamam.
Yani.
Cihaz düzgün kapatım hatası vardı ama bu bazen yapar. Bir kere yaptığında sorun ol, hiç kafaya takacak bir şey değildir bu arada. Ee, bir kablo bulacağım. Biz de kablo, aha, oradaki kabloyu da çıkartmışız. Ben geçen de cihaz sattığımda iki kabloyu birden verdim. Tamam, bir kablo bulacağız dostlar. Biraz bekleteceğim. Kablo aramak bizim dükkanda bayağı şeydir. Moda demeyeyim de işkence. Şimdi bir tane şu kabloyu çıkartsam ne olur? Ben kamera kablosunu çıkartıyorum ya. Şu kablo, kablo kablosunu çıkartıyorum valla. Bu seferlik böyle olsun. İşlem hızlandırmak adına. Bu arada kamerada çıkıyorsunuz değil mi? Tamam, okey. Şuydu. Şarj yoktu. Evet. Sarı ışık geldi. Hesabını sildim mi?
Yok.
Okey.
Hiç açmadan direkt getirdim zaten.
O zaman küçük bir deneme yapıp hemen bir C D okuyor mu okumuyor mu diye hemen. Daha şu neymiş bakayım. Bunu sat boş ver. Çok çizik geldi bana. Ne var şurada? Lego. Burada Uncharted. Uncharted meşhurdur bizde. Mekaniği güzel çalışıyor. H D M I'de problem yok. Gayet güzel. Cihazın zaten temiz, tamirsiz. Tamirsiz cihazları test etmek inanılmaz kolay. C D ROM'un bakalım. Okudu. Bir de oyuna, baş, oyun başla da benim için okeydir. Sonra hesabımı sileceğim. Nakitim ne kadar var benim? Ben bugün ne kadar çektim hatırlamıyorum. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz, otuz iki, otuz dört, otuz altı, otuz yedi, otuz yedi. Tamam, gideceğiz. Üzgünüm, yoracağım seni. Ziraata kadar yoracağız. Fazla çekseydim hemen şu an ödeyebilirdim. Ee, oyuna başla. Oyuna başla. Oyuna başla. Hangi oyunları oynuyorsun daha çok?
Ee, Call of Duty Warzone oynuyordum.
Hı.
En son birkaç maç yenildim. Ondan sonra ben sildim.
Sinirleniyorsun değil mi Warzone'da?
Evet.
O bütün Call of Duty'ciler herhalde aynı. O ha, en çok sinirlendiği şey ne oluyor Warzone'da?
Sildim, yine yükledim, yine sildim. Sonra daha da oynamadım. Ya arkalanmak daha doğrusu.
Ha, pusuyorlar genelde değil mi?
Evet.
O pusma nasıl bir karakter değil mi o ya?
Evet.
Ben de şey oluyorum, deliriyorum. Bazıları şey, nasıl bir sabır varsa insanları şey yapıyorlar böyle.
Bayağı bekliyorlar.
Bekliyorlar yani.
Ben de onu sevmiyorum.
Abi çok enteresan. Evet aynen. Aynı kafadayız. Abi çok ilginç bir sabır var insanlarda ya var ya. Örümcek gibi bekliyorlar abi böyle. Çok ilginç. Ha bazen denk gelirsin bunu anlarım ama zil sesi güzeldi. <laughs> Zil, zil sesi güzeldi. <laughs> Peki. Ee, yo, cihaz bayağı temiz dostlar. Ya cihaz oldukça temiz bu arada. Kutusu falan olması zaten güzel ki ha İnşallah daha iyisini alırsın bu arada PlayStation beş.
Ben hatta severek aldım onu. Da zorunda kalınca
PlayStation beş de Turkcell'den falan bir şekilde indirimli. Yurt dışından tanıdık arkadaş falan varsa Japonya'da çok ucuzmuş.
var. Doğru.
on iki on üç civarında Japonya'dan temin edilmiyormuş. İlla ki herkesin arkadaş var. Ki sen Turkcell'deysen kesin vardır yani. Şuradan hemen şuna da tıkla. Şuradan oyunu hızlıca başlasın. Fan sesi çıksa da artık şu saatten sonra çok çok önemli değil. Cihaz zaten temiz. Ben bir kutusunu gösterebilirim değil mi? Daha parasını ödemedim. Cihaz hala senin. Dostlar cihazımız şöyle. Şöyle cihaz getirdi arkadaş. Şu kutu. Gayet güzel. Ama bunun bir buçuk iki yıl önce ben sıfırın olduğunu açıkçası hatırlamıyorum. İçindeki oyunlar da geldi değil mi o zaman sıfır aldığında? Çok, çok enteresan. MediaMarkt'tan aldım.
Evet evet.
Burada hatta ben bir garanti belgesi gördüm. Orada tarih de yazar.
Hmm, yazabilir.
Dur dur bakayım. Sadece meraktan bakıyorum. Bu arada sadece şey açık aradığım için değil. Sadece merakımı gidermeye çalışıyorum.
Yok, bakın bakın. Sıkıntı yok. Ben tek hatırladığım tarihi söyledim yani.
iki bin yirmi.
Dört sene.
iki bin yirmi. Depo çıkış yani üretimi iki bin yirmi veya depo çıkışları iki bin yirmi bilmiyorum. İki yılda beklese cihaz ya bir, ya bir şekilde tutuyor gibi bir şey. Gibi gibi. Sorun yok. Okidoki. iki bin yirmi bile bence çok yeni bu arada. Çok çok yeni.
Yok. Ben geç aldım ya. Bayağı geç kaldım onu almaya.
Hmm.
Zaten ben aldım birkaç yıl sonra beş
Beşler mi çıktı? Fazlası oyun oynadım mı? İçine sindirdim mi her şey? Ha hadi ya.
fazlasıyla şey olamadık onunla. Tek geceler Apex falan oynuyordum sabaha kadar. Onlar kaldı yani tek.
İş hayatı başlayınca oyun hayatı eskisi gibi maalesef olmuyor. Hep çocuk kalmak lazım.
Evet.
Bunu yüklemesini beklemeyeceğim. Cihaz zaten temiz. Ee, biz arkadaşlardan müsaade isteyeceğim müsaadenle. Ondan sonra biz çıkalım. Paranı ödeme yapayım ben. Cep telefonumu bulabilirsem burada. Ee, Call of Duty, biz de Call of Duty maç yapıyoruz bu arada.
E, doğrudur.
Akşamları oynuyoruz. Akşamları aynı yapıyoruz.
Görmüştüm. Beşe de oynuyorsunuz siz ikiniz.
Çok çok keyifli, acayip ama multiplayer. Warzone'da çok kötüyüm. Call of Duty'de çok güzel. Call of Duty John Wick gibi oynuyoruz biz. Yani sürekli koşacaksın. Bazen onun yüzden sordum. Yatanlar falan. Abi delirtiyor insanları bazen ama ha, pus, sen de pusucusun.
Ben genelde pusucuyum. Evet.
<laughs> İtiraf etmeseydik keşke.
Ben öyle duvarın kenarına çok güzel bir duygu.
Arkadaşlar nasıl bir duygu? Nasıl bir duygu? Çok biliyorum abi.
Yemek yiyorum o sırada.
<laughs> Invasion var. Invasion'da ben de yatıyorum mesela. Sniper alıyorum böyle.
Ya ben de öyle.
Uzaktan vurmak çok iyi.
Ben sniper.
Hiç, hiç iyi değil. <laughs> Sniper'la koşarken vurabiliyor musun peki? Bazı arkadaşlar sniper'la Allah Allah.
Kafadan atarım.
E auto aim falan var mı? Kolla mı oynuyorsun? Klavyede mi oynuyorsun?
Klavye.
Klavyede.
Klavye mouse'la.
Allah bereket ver. Saygı duydum. <laughs> Saygı duydum o zaman.
Telefonda falan acayip şey alırım yani.
Ha.
Hep kafadan gider.
Vay be.
P U B G'de falan hep en sevdiğim silah benim Kar doksan sekiz.
Benim hiç öyle demek ki yeni jenerasyon. Yeni jenerasyonla alakalı. Biz artık eskiyiz, anladın mı? Bizim pastan, bizim gelişme şansımız yok. Siz bundan daha sonra daha daha iyi oynayacaksınız ama sizden sonrakiler sizi mahvedecek. <laughs> Onu unutma. Ben bir izin isteyeceğim dostlar, müsaadenizle. Ondan sonra birlikte çıkarız. Anahtarı bulayım. Anahtarı genelde nereye koymuş olalım? Buradaymış, harika. Koyduğum gibi buldum.
Genelde savaş uçakları oyunlarını daha çok seviyorum abi. Onların askerliğe merakım var.
Savaş uçakları. En son öyle bir oyun var mıydı? Savaş uçakları oyun.
Ee, savaş uçaklarına göre World of Tanks gibi.
Ne vardı şu an? Bir Ace Combat'ı hatırlıyorum ben.
World of...
Ha, World of simülasyon oyunları.
Aynen öyle.
Onlar da güzeldir. Eskiden çok oynadık da artık zaman zaman zaman. Sen de işe başlamadın zaman. Sen işe başlayınca bu da çalışıyor musun?
Ben şu anda üniversite öğrencisiyim.
En güzel zamanlar. Acele etme. Yavaş yavaş. <laughs> Yavaş yavaş. Dostlar ben müsaade isteyeyim arkadaşlardan. Ondan sonra çıkalım birlikte. Anlaştık mı? Dostlar e, cihaz güzel. E, beş bin liraya anlaştık. Nakit ödeyeceğim. Slim cihaz. Ha sen buradayken hesabını silin. Bir dakika. Şimdi yarın öbür gün kredi kartından bir şey harcanır. O sorumluluk bize. Onu istemeyiz tabii ki. Hemen buradan uygulamayı kapat. Kapatıyoruz buradan. Hesabı silelim. Ondan sonra rahat rahat gidelim. Şuradan hesabı aldık. Sıfırlama. Hemen sıfırla. Evet. Şu an muhtemelen her şey gitti bu arada. Bilgin olsun. Her şey silindi. Sadece ödeme yapacağız sana. Ee, zaten her şey kamerada kayıtlı olduğu için bir mesaj almama falan gerek yok. O zaman dostlar ben müsaade istiyorum. Arkadaşlar A T M'den para çekip ödeme yapacağım. Ondan sonra geleceğiz. Bir maçımıza devam ederiz. Maç atarız. Ondan sonra ben zaten bu saatten sonra çekim mekim hak getirir. Eve gideriz. Yatarız güzel güzel dinleniriz. Bir buçuk yıl önce aldıysan okey. Ee, adamın şey, <laughs> Lord of Beam e, ha, İzmir bir ay kaldı. Sabret. Ha, şey mi? E, Black Ops altı mı? Dostlar sorular bitmez. Kusura bakmayın. Ee, dostlar bir müsaade en fazla hani otuz saniye diyesim var ama aa, bir dakika. Şu dosya bitti. Biz giderken en azından buradan bir iş yürüsün. Bir kopyalama yapıyoruz hafıza açmak için. Hemen onu da kopyalayayım bir yandan. Şuradan şu dosyayı da al. Copy C. Şurada kopyala. Copy V. Ha süper. Biz dışarıdayken iki iş birden yürüyecek. O zaman dostlar teşekkür ederim. Ee, gidelim o zaman nakit ödememizi yapalım. Hatta ben burada şey yapayım bir dakika dur. Şimdi bazen arkadaşlar şey diyor. Yolda pazarlık yapıyor falan değil mi diyor. Öyle bir şey yok. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz. Şöyle otuzu vereyim. O otuz sende. Ah be biraz daha çekseydim. Tamam orada iki daha oradan vereceğim. beşe anlaşmış olacak. O zaman dostlar ben müsaade istiyorum. Hemen gidip geliyorum. Kamera sizde. Ee, ses, mikrofon bende ama neyse bende kalsın. Sıkıntı yok. Görüşürüz. Ben kaçıyorum. Buyurun dostlar. Buyurun buyurun ben sorun yok. Cep telefonundan hemen.
Sizi en minimum az şekilde yoracak şekilde hemen şeye gidelim. A T M'ye gidelim. Uzaktan mı geldiniz?
Yok, Zeytinburnu'ndan geldik ya.
Kira ne kadar bu arada? Kira?
Kredi kartı mı?
Yok, ha kredi kartı borcu. Kira, ha ben kira sandım.
Kredi kartı borcum var ya.
Kredi kartı ne kadar toplam? Yüklü mü? Yapma be. İnsan çok büyük.